Gezi Parkı protestolarının fitilinin ateşlendiği İstanbul önceki günlere göre çok daha sakindi. Dolmabahçe'de en son eylemciler kaldırım taşlarını sökerek yola barikat kurmuştu. Polisin müdahaleyi sonlandırmasıyla Dolmabahçe'deki maddi hasar ortaya çıktı. Protestoları provoke eden yüzü maskeli bir grupsa bir tinerciye ekmek bıçağı vererek polisi bıçaklamasını istedi. Tinerci yüzü maskeli grubun istediğini yapmaya çalışırken son anda fark edildi. Polis tarafından fark edilen tinerci yaka paça etkisiz hale getirildi. Başkent dört gündür geceli gündüzlü devam eden Gezi Parkı protestoları sonrası geceyi sessiz geçirdi. İzmir'de düzenlenen gösterilerde AK Parti Karşıyaka İlçe Başkanlığı'nın ateşe verilmesi sonrası Çiğli İlçe Başkanlığı binası da kundaklandı. AK Parti Çiğli İlçe Başkanlığı'na gelen kimliği belirsiz bir grup ilçe başkanlığına molotof kokteyliyle saldırdı. Çıkan yangında büyük çapta maddi hasar meydana geldi. Yine İzmir'de yüzlerce dükkana saldıran eylemci grubun bir iş yerine girerek talan etmesi güvenlik kameralarına yansıdı. Yaşananlardan Büyükşehir Belediye Başkanı da rahatsızdı.
Sokağa çıkan hiçbir yurttaşımız taşkınlık istemiyor. Cam çerçeve kırılsın istemiyor. Herhangi bir binaya saldırılsın istemiyor. Bu ne olursa olsun. Hiçbir kişiye, hiçbir kuruma saldırılsın istemiyor. Zaten bizim anlayışımızda İzmir'in tarih sürecinde böyle bir şey yok. Ülkenin tarih sürecinde böyle bir şey yok. Ama tahriklere gelmememiz gerekiyor.
Antalya'da ise yine sahneye provokatörler çıktı. Polisin müdahalesiyle dağıtılan eylemcileri yönlendiren iki kişi gözaltına alındı. Biri kadın, biri erkek, iki kişinin çocuklara para dağıtarak eylem yaptırdığı iddia edildi. Kocaeli'de de Taksim Gezi Parkı olayları protesto edildi. Bazı eylemciler aldıkları alkolün etkisiyle basın mensuplarına saldırdı, bıçak çekti.
İkiniz birden niye ışık açıyorsunuz?